Çok soğuk lan. Arkadaşlar, an itibariyle Gaziantep kar yağışı başlamıştır. Yani başlamış durumda. Çok yağıyor. Sağanak. Işıktan görüyorsunuzdur inşallah, kamera çekmiyordur da. Çok güzel yağıyor. Yani yerler şey ama ıslak ama daha yeni kar yağdı da ıslandı. Bence tutar. Arabaların üstü çünkü çatıları falan siyah arabaların tutmuş. Yani böyle bembeyaz olmuş. Bugün arkadaşlar yağıyor. İnşallah tutar da oynarım ya. İnşallah sizin orada da yağıyordur. Baksanıza şimşek çaktı orada. Ama çok güzel yağıyor. Videoda yağmur gibi gözüküyor olabilir. Çok hızlı yağıyor çünkü. Sağanak. Çimenler tutmuştu. Ama ben gösteremiyorum işte. Telefon düşer diye. Ama çok güzel yağıyor arkadaşlar. Yani uyursam eğer, İnşallah uyuyunca bir kalkarım ki her yer bembeyaz. Hasta olacağım herhalde. Sesim şey oldu. Neyse arkadaşlar, ben burada çok durmayayım. Çünkü havaya baktığınız gibi kara bulutlar <laughs> yükselmiş ve ay da orada duruyor. Telefon da düşecek. Çok soğuk bir de arkadaşlar. Kar yağdığı için. En iyisi ben yarın sabah uyanayım. Kar tutmuş olursa size gösteririm arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.